Hocam selamlar.
Selam.
Hocam on dakikada penis büyüttüğünüzü söylüyorsunuz. Bu işlem nasıl oluyor?
on dakikada penis büyütmek mümkün. on dakikada penis büyütmek için öncelikle size hafif bir lokal anestezi yapılıyor ve lokal anestezi yaptıktan sonra hyaluronik asit dolgularıyla penisinize simetrik bir şekilde çoklu giriş ile cildinizin altına dolgu yerleştiriliyor. Bu dolgu işleminden sonra hemen normal gündelik hayatınıza dönüyorsunuz. Ertesi gün normal duşunuzu alabiliyorsunuz. Herhangi bir ameliyat ağrısı veya sızısı olmuyor. Ufak ufak küçük küçük morluklar olabilir ama bunların hepsi de geçici şeyler. Sizin işlemden sonra yaklaşık günlük üç litre sıvı içmenizi istiyoruz. Çünkü bir hafta on günlük sıvı tüketiminin artırılmasıyla penisinizde ideal olan o simetrik görüntü oluşuyor. Dolgu işleminden yaklaşık dört beş gün sonra normal ilişkiye girebiliyorsunuz. Ameliyattaki gibi uzun süre dört beş haftalık bekleme süreçleri yok. Dolgular kalıcı işlemler değil, ancak yüksek kaliteli veya doğru yöntemler kullanılırsa dolgunun hem kalıcılık süresi artıyor hem de bu işlem geri döndürülebilir olduğu için, yani beğenmezseniz anında erittirebildiğiniz için güvenli bir yol olarak kabul görüyor. Siz dolgu ile bu işi yaparak kalınlığında sertleşmemiş halindeyken iki ila beş santimetrelik bir çevre artışı veya sertleşmemiş halinde yaklaşık iki ila dört santimetrelik bir boy artışı sağlayabiliriz. Dolgu işlemi çok basit. on dakika ve işlemden hemen sonra bir nekaat, yani bekleme süreci yok. Bekleme süreci olmadığı için de güvenle yaptırabilirsiniz.